Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patik ipinden, kartopu, flora ipinden güzel bir model çıkartacağım ama siz benim elimde şu anda bu ipim vardı. Siz daha değişik ve güzel iplerle çıkartabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlamak istiyorum. Örneğimiz 8 ve katlarından oluşuyor. Yapacağınız yelek olsun, kırlent olsun zincirleri ölçerek de yapabilirsiniz. Şimdi zincirimizle başlayalım. Ben şu anda zincire sayı koymayacağım. Model çıkartacağım için. Şunu da söylemek istiyorum. Kanalımda çok güzel çantalar var. Ben küçük minyatürlerini yaptım kız çocukları için ama büyükler için de büyütülebilir. Harika modellerim var. Değişik değişik modellerim var. Yapmamı istediğiniz modeller varsa da yazabilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlarım bakabilirler. Umarım beğeneceği modeller çıkar. Şimdi arkadaşlar bu kadar zincirimizi çektik. Tığımın üstüne doluyorum. 3 tane yukarısı için ayırıyorum. 3 tane de dönmek için 3 tane de 9. zincirime bu şekilde ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4.'ye bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 3 zincir. 1, 2, 3, 4.'ye ikili trabzan. Tekrar 3 zincir, üçer zincir yaparak sıramızın sonuna kadar gireceğiz. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 10 tane küp yaptım. Yani 5 tane modelimiz olacak. Yaptıktan sonra da 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. İlkini değil, ikinci kümemizin içine 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Birazcık uzun çekerseniz daha iyi olur. Tekrar tığımı doluyorum. Bu sefer geri dönüyorum. Geridekine 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan yaptım. Pardon arkadaşlar, 2 tane zincir yapmam gerekiyordu. Ben onu unuttum. 2 tane zincir çekiyoruz. Ondan sonra geri dönüyoruz. Çok özür diliyorum. Geri dönüp buraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde. 3 tane ikili trabzanı yaptıktan sonra ilk yaptığımız kümenin hemen dibine bir tane sık iğne yapıyoruz. Başlangıçta bu tarafa yapmıştık, sonra geri dönmüştük. Onun hemen dibine yaptıktan sonra hiç zincir çekmeden tekrar ikinci kümeye, birincisini atlıyoruz. İkinci kümeye 3 tane ikili trabzan yapacağız. 2 tane zincir çekiyoruz. Tekrar tığ üstü doluyoruz. Bu sefer arkadaki kümemize 3 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Hemen yanındaki yapmış olduğumuz ikili trabzana sık iğne ile birleştiriyoruz. Tığımızı doluyoruz. Bir değil ikinci kümemize 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Tekrar geri dönüp bir önceki kümemize 3 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bunu daha kalın iple de yapabilirsiniz. 4 tane de dolayabilirsiniz. Daha kalın durur. Tamamen size kalmış. Hemen yanındakine tekrar sık iğne ile battım. Tığımı doladım. İkinci kümeye 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, geri dönüyoruz. Bu şekilde de buraya 3 tane ikili trabzanımızı yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldik. Yapmış olduğumuz zincirin içine sık iğne ile kapatıyoruz. Sonra geri dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir yaptım. Burada yapmış olduğumuz ikili trabzanımızın üstüne zincirimizin içine sık iğne ile kapattık. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Şu ortada yapmış olduğumuz sık iğnenin içine de bir tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Burada yapmış olduğumuz zincirimize sık iğne ile birleştirdik. 1, 2, 3 zincir.
Şu arada yapmış olduğumuz sık iğnemize de ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Zincirimizin üstüne sık iğne. İçine pardon. 1, 2, 3 zincir. Yapmış olduğumuz sık iğnemize de ikili trabzan. Bu şekilde devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Sıra sonuna geldik. Burada yapmış olduğumuz zincirimize de ikili trabzanla birleştiriyoruz. Tekrar geri dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir yaptım. Birincisi değil, ikincisine 3 tane ikili trabzan. 2 tane zincir yapıyoruz. Geri dönüyoruz. 3 tane ikili trabzan da buraya yapıyoruz arkadaşlar. Örneğimiz çok basit ve kolay, güzel. Yaptıktan sonra burada yapmış olduğumuz ikili trabzanımıza sık iğne ile kapatıyoruz. Hiç zincir çekmeden ikinci kümemize 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Geri dönüp ikinci kümemize de 3 tane ikili trabzan. İkili trabzanımıza sık iğne. İkinci kümeye geçip 3 tane ikili trabzan, 2 zincir ve geri dönüyoruz. Buraya da 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Örneğimiz 2 sıradan oluşuyor. 8 ve katlarından 3 tane buraya yapıyoruz. Geri dönüyoruz. 3, 2 zincir, 3 tane de buraya yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Sıramızı tamamladıktan sonra buraya 7 zincir yapmıştık. Bunun içine sık iğne ile birleştiriyoruz. Tekrar geri dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir.
Yapmış olduğumuz zincirimize sık iğne, 1 2 3 zincir, yapmış olduğumuz sık iğneye de ikili trabzan, 1 2 3 zincir, zincirimizin içine sık iğne, 1 2 3 zincir, sık iğnemize de ikili trabzan. Bu şekilde arkadaşlar örneğimiz devam ediyor. Umarım yeterince anlatabilmişimdir. Ben sizler için biraz daha öreyim. Sonra da nasıl olduğunu hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, modelimiz nasıl oldu? Çok güzel oldu değil mi? Arkası böyle. Arkasını da önünü de rahatça kullanabileceğiniz çok tatlı şeker bir modelimiz oldu. Bundan her şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bebek battaniyesinden kurdelete kadar dantelde bile kullanabilirsiniz. Atkı şal çok güzel olur. Bere olur. Yani aklına gelebilecek her şey yapabilirsiniz. Bunu böyle modif modif de kullanabilirsiniz. Burasına mesela bir tane düz bir tane bu şekilde kullanabileceğiniz çok güzel değişik bir modelimiz oldu. Tabii bu modelden görüp de yaptım ben. Yapan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Kendi tasarımım değildir. Bugünkü modelim de bu kadar. Çok güzel değişik videolarım var arkadaşlar. Merak edip bakarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.